Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Hayatınızda manevi bir ağırlık mı hissediyorsunuz? Gözle göremediğiniz varlıkların size veya sevdiklerinize sıkıntı verdiğini mi düşünüyorsunuz? Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim, bizler için bir hidayet rehberi olduğu kadar aynı zamanda bir şifa ve koruma kalkanıdır. Bu videomuzda cin yakan ayetler olarak bilinen ve müminler için güçlü bir manevi silah olan ayetleri ve bu ayetlerin nasıl okunması gerektiğini sizlerle paylaşacağız. Bu şifalı ayetlerden tam olarak faydalanabilmek için tavsiye edilen bir yöntem bulunmaktadır. Bu tertip, 6 ay boyunca sabır ve istikrarla her gün uygulanmalıdır. Bir miktar suya ve zeytinyağına paylaşacağımız ayetler okunur. Okunan bu su her gün içilir, okunan yağ ise vücuda sürülür. Bu yöntem, Allah'ın izniyle bedende bulunan kötü niyetli varlıklara karşı bir kalkan oluşturur ve onları etkisiz hale getirir. Bu ayetlerin başında şüphesiz ki en bilineni ve en güçlüsü olan Bakara suresinin 255. ayeti yani Ayetel Kürsi gelir. Kim bu ayeti ihlasla okursa veya kime okunursa Allah'ın izniyle korunur. Anlamı şöyledir. Allah kendisinden başka hiçbir ilah olmayandır. Diridir, kayyumdur. Onu ne bir uyuklama tutabilir ne de bir uyku. Göklerdeki her şey, yerdeki her şey O'nundur. O yücedir, büyüktür. Şimdi, bu korunma ve şifa niyetinde öne çıkan diğer ayetlerden bazılarına bakalım. Kur'an-ı Kerim'de inkar edenlerin, zalimlerin ve şeytanın yardımcılarının akıbetini bildiren ve ateş azabını tasvir eden çok güçlü ayetler bulunur. Örneğin, Saffat suresinin 1'den 10'a kadar olan ayetleri, göğün nasıl korunduğunu ve kulak hırsızlığı yapmaya çalışan şeytanların nasıl alev toplarıyla kovulduğunu anlatır. Anlamı şöyledir. Yemin olsun saf saf dizilenlere, biz yere en yakın göğü yıldızlarla süsledik ve onu her türlü azgın şeytana karşı koruduk. Ancak bir söz kapan olursa, onu da derhal yakıcı ve delip geçici bir alev topu kovalar. Benzer şekilde Rahman suresinin 33'ten 35'e kadar olan ayetlerinde Yüce Allah hem insanlara hem de cinlere meydan okur. Anlamı şöyledir. Ey cin ve insan toplulukları! Göklerin ve yerin sınırlarından geçip gitmeye gücünüz yeterse, haydi geçin gidin. Ancak üstün bir güç olmadan geçip gidemezsiniz. Üzerinize dumansız bir ateş alevi ve erimiş bakır gönderilir de kendinizi savunamazsınız. Mülk suresinin 5. ayeti de şeytanların nasıl kovulduğunu ve onlar için hazırlanan azabı hatırlatır.
Ayetin anlamı şöyledir. Andolsun biz en yakın göğü kandillerle donattık. Onları şeytanlara atılan taşlar yaptık ve onlara alevli ateş azabını hazırladık. Bu temel örneklerin yanı sıra, Kur'an'ın birçok yerinde bu temayı işleyen ayetler mevcuttur. Örneğin, Ali İmran Suresi 10. ayette o inkar edenlerin cehennem yakıtı olacağı, Nisa Suresi 56. ayette azabı tatmaları için derilerinin sürekli yenileneceği, Enfal Suresi 50. ayette. Meleklerin kafirlerin canlarını yangın azabını tadın diyerek alacağı, İbrahim Suresinin 16. ve 17. ayetlerinde, cehennemde kanlı ve irinli su içirileceği, Hicr Suresinin 17. ayetinde, göğün kovulmuş her şeytandan korunduğu, Hac Suresinin 19. ve 22. ayetlerinde. Kafirlere ateşten elbiseler biçileceği ve her çıkmak istediklerinde azaba geri döndürülecekleri, Müminun Suresinin 104. ayetinde. Ateşin yüzlerini yalayacağı, Duhan Suresinin 43'ten 50'ye kadar olan ayetlerinde, günahkarların yiyeceği olan zakkum ağacı ve kaynar su azabı ve Cin Suresinin 8, 9, 14 ve 15. ayetlerinde, cinlerin kendilerinin göğü dinleyemediklerini ve zalimlerinin cehenneme odun olacağını itiraf ettiği anlatılır. Ve son olarak, Buruc Suresinin 10. ayeti, müminlere eziyet edenlerin sonunu net bir şekilde bildirir. Şüphesiz mümin erkeklerle mümin kadınlara işkence edip, sonra da tövbe etmeyenlere, cehennem azabı ve o yakıcı yangın azabı vardır. Gördüğünüz gibi, Kur'an-ı Kerim, baştan sona müminler için birer kalkan vazifesi gören sayısız ayetle doludur. Bu ayetleri okurken en önemli olan şey, tam bir teslimiyet, samimiyet ve ihlasla Yüce Allah'a sığınmaktır. Unutmayın, şifayı ve etkiyi yaratan ayetlerin kendisi değil, o ayetleri indiren Allah'tır. Başta belirttiğimiz yöntemi, yani bu ayetleri suya ve yağa okuyup 6 ay boyunca sabırla kullanmayı ihmal etmeyin. Niyetinizi yalnızca Allah'ın rızasını kazanmak ve O'nun izniyle bu manevi sıkıntıdan kurtulmak olarak belirleyin. En büyük koruyucu ve en güvenilir sığınak şüphesiz Yüce Allah'tır. O'nun ayetlerine sarıldığımız sürece hiçbir varlık O'nun izni olmadan bize zarar veremez. Bu bilgileri faydalı bulduysanız, videomuzu beğenmeyi ve daha fazla kişiye ulaşması için paylaşmayı unutmayın. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Allah'a emanet olun.